Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte heyecan dolu bir oyunu analiz edeceğiz. Aviator sinyal hilesi ücretsiz, gizli şifre çözüldü başlığı altında, Türkiye'nin en popüler online casinolarından biri olan 7 Slots platformunda nasıl kazançlı oynanabileceğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Bu videoda kazanmanın yollarını, stratejileri ve oyunda dikkat edilmesi gereken noktaları birlikte inceleyeceğiz. Eğer siz de bu oyunu denemek isterseniz, videonun altında yer alan bağlantıdan hemen oynayabilirsiniz. Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki, online casino oyunlarında başarı tamamen şansa bağlı değildir. Doğru strateji, disiplinli bir yaklaşım ve dikkatli analizle kazanç elde etmek mümkündür. Özellikle Aviator gibi dinamik ve zamanlamaya dayalı oyunlarda, belirli ipuçlarını ve davranış kalıplarını çözümlemek size büyük bir avantaj sağlar. Aviator nedir ve neden popüler? Aviator, oyuncuların bir uçağın ne kadar yükseleceğini tahmin etmeye çalıştığı heyecan verici bir oyundur. Uçak yükseldikçe çarpan da artar. Ancak eğer zamanında oyunu durdurmazsanız, uçak havada kaybolur ve o turu kaybedersiniz. Oyundaki temel amaç, uçağın yükselmesini izleyip en uygun anda Cash Out butonuna basarak kazancınızı güvence altına almaktır. Bu basit gibi görünen mekaniğin ardında çok daha derin bir strateji yatıyor. Kazanmak için uygulanabilecek stratejiler. Düşük riskli strateji. Her turda küçük miktarlarla başlayın ve çarpan düşükken kazancınızı çekin. Bu yöntemle uzun vadede daha dengeli ve sürdürülebilir kazançlar elde edebilirsiniz. Yüksek risk, yüksek ödül. Bazı oyuncular yüksek çarpanları hedefleyerek sabırlı bir şekilde beklemeyi tercih eder. Bu strateji daha az sıklıkta kazandırır ama kazandığınızda büyük ödüller elde etmeniz mümkündür. Çift bahis taktiği. Aynı turda iki farklı bahis açarak biriyle erken çıkış yapabilir, diğerini yüksek çarpana kadar bekletebilirsiniz. Bu strateji, riskleri dengelemenin etkili bir yoludur. Sinyal takibi ve analiz. Oyunun geçmiş tur sonuçlarını dikkatli şekilde inceleyerek belirli kalıpları fark edebilirsiniz. Bu gözlemler, bir sonraki hamlenizi daha isabetli planlamanızı sağlar. Videonun başlığında da belirtildiği gibi, bazı gizli algoritmaların ve sinyallerin çözüldüğü yönünde iddialar var. Oyunu dikkatli incelerseniz, siz de benzer ipuçlarını fark edebilirsiniz. Neden 7 Slots Casino? 7 Slots, kullanıcı dostu arayüzü, hızlı ödeme seçenekleri ve yüksek oranlı bonusları ile Türkiye'deki en güvenilir online casino sitelerinden biri olarak öne çıkıyor. Ayrıca Aviator gibi popüler oyunları kolayca oynayabileceğiniz altyapıya sahip.
Gerçek zamanlı destek, güvenli ödeme sistemleri ve sürekli güncellenen promosyonlarla oyuncular için ideal bir ortam sunuyor. Eğer siz de Aviator oyununu denemek ve kendi stratejinizi uygulamak isterseniz, videonun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak 7 Slots platformuna ulaşabilirsiniz. Dilerseniz önce demo modunda pratik yapabilir, ardından gerçek kazançlar için oyuna geçebilirsiniz. Bu tür oyunlarda başarılı olmak için hem sabırlı olmalı hem de soğukkanlı kalmalısınız. Kısa sürede büyük kazanç elde etmeye çalışmak yerine, uzun vadeli ve disiplinli bir yaklaşım benimsemek çok daha sağlıklı olacaktır. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumlarda siz de kendi taktiklerinizi paylaşın. Aviator sinyal hilesi ücretsiz, gizli şifre çözüldü adlı bu videoda sizlere kazanç sağlayacak ipuçlarını aktarmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol şanslar.